Merhaba arkadaşlar. Yeni bir M M A Manager oyununa hoş geldiniz. Dün yeni bir sporcu aldım. Bu sporcuyu turnuvalara ve maçlara girerek bu sporcunun ne kadar iyi olduğunu ya da performansının düşük olup olmadığını sizlerle paylaşacağım. Şu anda yeni oyuncumu antrenmana sokmadım ve yeni kadromu, e, önceki videolarıma bakarak ve şimdiki videolarla karşılaştırarak, e, yeni oyuncumu buradan görebilirsiniz. Hemen yeni oyuncumuzu turnuvalara girişini yapalım.
Demek ki yeni oyuncumuzun daha gelişme süreci var. Hemen yeni aldığımız oyuncunun özelliklerine bakalım. Ama ilk önce şunları toplayalım. Eğitimlerimize devam edelim. Hemen yeni aldığımız oyuncumuzu bakıyoruz. İstatistiklerde diz darbesi yüzde yüz. İstatistikler güzel. Galibiyet yüzde otuz üç vermiş. Pes etme daha yok. Hemen bakıyoruz. <coughs> Daha da o zaman oyuncumuzun e, düşük özellikleri var. Yüksek tekme, kilit savunma, alttan savunma, diz savunma, tek, tekme savunmamız daha o zaman düşük. Demek ki bu oyuncumuzun daha da gelişmesine gerek var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoların devamı için bu videomu ve diğer videolarımı beğenerek ve yeni videolardan haberdar olmanız için beğenmenizi istiyorum. Ve takiplerinizi devam etmenizi istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.